Aa, kanka, kolay ya. Yaparım ben bunu gibi geliyor. Çok kolay bir sahne yani. İşte. Ha, annem arıyor. Alo anne.
A- annem biz çıktık yola. Öğleden sonra olmadan geliriz.
Ha, e iyi biz de ablamla birlikte Tolga'nın evindeyiz. İyiyiz, çıkmayacağız, merak etmeyin.
He selamlar. İyiyiz biz iyiyiz merak etmeyin.
Ablacığım çekim varmış bugün gazeteler yazmış.
E, evet, burada olacak ya, Tolga'nın evinde olacak.
Ben anneleri eve bırakıp geliyorum, merak etme abiciğim.
Hiç gerek yoktu abi, hiç gerek yok yani. <laughs> Sen şey yapma.
Nasıl gerek yok? O şerefsiz yakalanana kadar yanındayım, tamam mı?
Kadir önüne bak. Hadi annem görüşürüz hadi.
Görüşürüz. Sapığın üstüne bir de abim musallat oluyor. Yani her şey dönüp dolaşıp bizde patlıyor ya.
Olsun, olumlu tarafından bak. Bu sapık sayesinde rüya gibi evde kalıyoruz. Sen oyuncu oldun olmadı, ünlü oldun olmadı. Bak sapık geldi. Bu evde bulduk kendimizi.
Ay tamam ya. Ta- ben seni böyle kabul ettim. Tamam, tamam artık. Ne yapayım, ne diyeyim ki?
Allah Allah. Böyle kabul etmişmiş.
Bugüne özel üç arkadaş daha gelecek bana yardım için. Evin etrafında tur atacaklar. Üstlerinde telsizler olacak. En ufak gördükleri şüpheli şeyi anında bana bildirecekler.
Süper. Çok sağ ol Sinan. Çok teşekkür ederim.
Benden bir isteğiniz yoksa ben yerime geçeyim.
Bir isteğim yok. Her şey güzel ama sana bir işveren olarak değil bir arkadaşın olarak soru sorabilir miyim?
Tabii sorabilirsiniz, buyurun.
Sen Asya'yı eski tanıyorsun. Daha önce birlikte çalışmışsınız. O dönemlerden hatırladığın böyle değişik, belalı bir tip var mı? Asya'ya takıntılı olan. Belki o bu sapık odur.
Öyle bir tip hatırlamıyorum.
Hani ne bileyim belki o dönemki erkek arkadaşı falan olabilir.
Asya'nın erkek arkadaşı olmadı hiç. Aynı yerde çalıştığımız dönemi iyi hatırlıyorum. Ama severlerdi Asya'yı. O sadece işini yapar, sosyal ortamlarda da bulunmazdı. Boş vakitlerinde ya ders çalışır ya kitap okurdu. Üniversiteye girmeyi çok istiyordu ama...
Anladım. Vay be. Tamam teşekkür ederim. Çok sağ ol. Sormak istedim. Sen daha iyi tanıyorsun şimdi. Bayağıdır tanıdığım biri. Hah, Bahri abiler geldi.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ha, biz biraz erken geldik ama içeride ortam nasıl? Yani herhangi bir sorun yoktur umarım.
Yeni gelen arkadaşları evin etrafına yerleştirdim. Set bitince sabaha kadar burada kalacaklar.
İyi, güzel, çok iyi. E İnşallah şu şerefsiz çekimlerde yakalarız ha.
Ee, bu arada çekim için ekip içeri girip çıkacak. Yardımcı oyuncular da var. Biz bayağı sayıyı azaltmaya çalıştık ama bir yoğunluk olacak. Ama ekipte herkeste yaka kartı olacak. Güvenliğe söylersin, yaka kartı olmayan kimse içeri almasın.
İyi düşünmüşsünüz Selin Hanım. Bu bizim işimizi de kolaylaştıracaktır. Müsaadenizle etrafı kontrol edeyim.
Teşekkür ederiz.
Çok sağ ol.
Buyur.
Kolay gelsin.
Şimdi arkadaşlar, hepimize görev düşüyor burada. Herkes gözünü dört açacak. Ayrıca bakın, bu manyağın kim olduğu meçhul. Belki de setten birisi. O yüzden dikkatli olmamız lazım.
Ya ben Asya'nın dibindeyim zaten bütün gün. Bir şey olmaz ona ben varken.
Aferin oğlum sana ya, aferin sana Tolga ya. Yani sen son zamanlarda böyle güzel bir değişimler geçirdin ha. Vallahi. Oğlum her zaman eksileri yazacak değilim yani sonuçta. Bak artıları da yazıyorum, merak etme. Ha? <laughs>
Vallahi abi çok teşekkür ederim yani. Senden bunları duymak başından beri bir fırça hali var çünkü. Bir iyi geldi, yalan söylemeyeyim şimdi.
Selam.
Heh, Asya, nasılsın kızım?
İyiyim Bahri Bey.
Nasıl, rolüne hazırlandın mı? Bu sahnenin altından kalkabilecek misin?
Evet, çok çalıştım. Hazırım.
İşte bu. Helal olsun sana, bravo, harika. Bakın gördünüz mü, bir kriz oldu ve biz bu krizin etrafında kenetlendik. Ekip haline geldik. Bakın gözlerinizdeki o aşkı görebiliyorum. Herkes işine asılıyor. Tam bir ekip, harika. Bravo Asya.
Evet, şey ama e, Tolga'nın da desteği çok oldu yani bana. Çok yardımcı oldu sahne için.
Estağfurullah ben. Estağfurullah, elimden geleni yaptım.
Aferin sana Tolga ya, aferin ya. İşte beklediğim Tolga bu benim ya. Dur sarılacağım sana. Dur. <laughs> Bravo.
Ya abi işte ben böyleyim. Böyle bir tarafım var yani, öğrenmek beni un ufak yapıyor. Küçülüyorum yani hani. Utandım şimdi. <laughs> Sizden öğrenmeye, öğrenmeye çalışıyoruz. Geliştiriyoruz kendimizi abi.
Çok güzel ya. Vallahi bu derviş haller sana nasıl güzel yakışmış ya. Harikasın oğlum. O zaman sana bir artı daha yazıyorum.
Yaz bir artım olsun.
<laughs> Tamam.
Geldiler galiba.
Geldiler mi? Bir bak bakalım.
Alo. Geldiniz mi?
Hah.
Tamam, geliyoruz.
Tamam. Biz onları karşılayalım. Siz hazırlanın. Tamam? Tamam. Gel.
Asya çok teşekkür ederim ya, beni övdün o kadar Bahar abi.
Yani gerçekten Tolga, söylediğin yöntem çok mantıklıydı. Sağ ol.
Ya aslında o, o benim yöntemim de değil aslında yani. Metot oyunculuğu yöntemidir. O böyle hani kendi kişisel deneyimlerinden böyle karakterde onlardan faydalanmak, onları kullanmak falan gibi. Hani benim uydurduğum bir şey değil. Öyle söyledim sadece.
Sadece onun için değil yani.
Her şey için teşekkür ederim. Bize evini açtın, hiç yalnız bırakmadığın o tehditten sonra filan.
Yok. Ya ama bak ben bunu söylemiştim sana yani. Birkaç kez ima ettim. Bu bir noktada ortaya çıkacaktı. Gerçeklerin böyle bir huyu vardır yani. Ortaya çıkarlar. Ben altın kalpli, centilmen bir adamımdır. Bunu gördün işte yani. Görüyorsun.
<laughs> Evet, şey gördüm. <laughs> Kendini övmeyi çok seven, altın kalpli bir centilmensin.
Biraz evet böyle bir tarafında var.
E hadi hazırlanalım.
Hadi.
Yine mesaj attı Tolga.
Ne diyor ya? Son kez uyarıyorum. Öpüşme olursa canınız yanacak. Ya bir de bizi korkutmaya falan çalışıyor saçma sapan. Bak sinirleniyorum ben ama.
Ben bir korktum ama yani korkmadım dersem yalan olur. Bir korktum yani.
Korkmak derken? Alınıyorum şu an Asya. Tolga Tuna'yı kimse tehdit edemez. Hele ki benim evimde. O plan bir çalışsın. Bak o lavuk bir yakalansın. Ben onu bizzat kendi elimle ben. Senin gözünün önünde burada. Eşek sudan gelinceye kadar döveceğim Asya'cığım. Hiç merak etme. Ha.
Ay ya bakalım.
Şükür geldik Allah.
Ay dur anne.
Ver şunları.
Dur anne ağır dur.
Ya kırılacak var onda tamam.
Dur anne dur.
Ha,
Şunu dur
Anne dur anne dur tamam.
ha, al tamam tamam.
Kadir alsın dur. Ağır anneciğim ağır dur.
Tamam al. Al şunu.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk abicim. Ne yaptın? Var mı ters bir şey?
Yok abi, yabancı biri görmedik.
E, Asya yokken gelmez ki o buralara.
Anne siz şimdi burada kalın tamam mı? Ben bir etrafı kolaçan edeyim. Zaten sonra Tolga'ya gideceğim. Paçino burada.
Nöbetleşe bekliyoruz abi zaten, sorun yok.
Sağ ol oğlum sağ ol. Ara şu kameralı ara Asya'yı.
Dur tamam anne dur. Ben de çok merak ettim arıyorum bekle.